Evet var, okuyalım. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sizler Rabbinizin yolunda hakikati hakkaniyetle anlatmaya devam ettiğiniz sürece Rabbimizin izni ile yolunuzda taşlar olsa da hiçbir taşın ayağınıza batmayacağını söylemiştik sizlere. Bir kere daha hatırlatmak istedik bunu. Sizler öyle güzel yürüyorsunuz ki bu yolda ışığınız çok güzel parlıyor. Lakin şunları da söylemeliyiz sizlere. Rabbinizle olan hasbihallerinizi azaltmayın. Onunla huşu içinde konuşun ve buna devam edin. Çünkü görüyoruz ki birçoğunuz işinden gücünden de olsa azaltıyor Rabbimizle olan hasbihalini. Sizler ne kadar konuşursanız Rabbimizle, teslimiyeti de bir o kadar yaşarsınız. Söyle onlara Ebru. Diyeceklerimizi can kulağıyla dinlesin hepsi. Hakikatin katından selam getirdik bugün sizlere. Sizlerin bir kardelen olduğunu söylüyoruz hep.
Sizlere isteyen inanır, istemeyen inanmaz. Zira irade onların elinde. İrade insanoğlunda. Kimisi akletmeye çalışıyor, dinlemeye, anlamaya çalışıyor. Kimisi de böyle bir şey olabilir mi deyip kulak arkası yapıyor birçok duyduğunu. Lakin söyle onlara Ebru, bizler sadece uyarıcıyız. Bizler sadece Rabbimizin izin verdiği kadarını anlatabiliriz sizlere. Onun hikmetinden de, faziletinden de, rahmetinden de sual olunmaz de. Bazıları içini öyle karartmış ki, Rabbimizden umudunu öyle kesmiş ki, yüz çevirmiş, hasbihal etmez olmuş, hatırlayıp içine rahmetini alamayan olmuş. Onlara de ki Ebru, Rabbimiz sizleri çok seviyor ve sizleri hiç unutmadı, sizleri hiç terk etmedi. Sizler ondan yüz çevirdiğinizde bile, sizler ona sırtınızı dönüp gittiğinizde bile o sizleri bir an bile yalnız bırakmadı. Söyle onlara Ebru. İliklerinize kadar hakikati hissedeceksiniz. Birçoğu akledemese bile içlerinden hep bir şey kendine çekecek onu. Duyacaklar sesimizi lakin inanamayacaklar, kulaklarını tıkayamayacaklar bir süre sonra. Zorunlu da olsa uyanacaklar artık.
Defayetle uyarıyoruz, uyarmaya devam ediyoruz birçoğunuzu. Lakin sizler akletmektense <clears throat> sorgulamayı seçiyorsunuz. Onlara de ki Ebru, sizler üstünüze düşeni yapın. Berrak ahileredir bu sözlerimiz. Sizler sadece uyarıcısınız. Sizleri Mehdi ilan edecekler, peygamber ilan edecekler, elçi ilan edecekler. Lakin kalbinizdekini göremeyecekler. De ki kalplerinizin içindekini gören yalnızca Rabbimizdir. Ona sığının, ondan merhamet dileyin. Ona çevirin yüzünüzü. Ona yapın haykırışlarınızı. O ki sizleri kendine döndürmek istese bunu bir gecede yapabilirdi. Lakin o sizlerin verdiği sözünüzü hatırlayıp ona dönmenizi istiyor, onu bulmanızı istiyor. Sen insanoğlu, hak ile batıl ayrılacak, hangisini seçeceğine sen karar vereceksin. İrade senin elinde dediler.